Yeniden merhabalar. Seaborn derslerine devam ediyoruz. Bu derste e, scatter plot fonksiyonunu öğreneceğiz. Scatter plot fonksiyonu Seaborn kütüphanesinin temel görselleştirme fonksiyonlarından biri ve iki sürekli değişken arasındaki ilişkiyi göstermek için kullanıyoruz bu fonksiyonu. E, bu tür e, fonksiyonlar, bu tür grafikler veri dağılımını ve değişkenler arası potansiyel korelasyonları görsel olarak değerlendirmek için oldukça faydalı fonksiyonlar. Şimdi scatter plot'un aslında biraz özelliklerinden ve kullanımından da bahsetmek istiyorum. E, scatter plot fonksiyonu veri noktalarını iki eksen üzerinde noktalar olarak çiziyor. Zaten birazdan örneğini yapacağız. Canlı olarak da göreceğiz. Bu sayede e, değişkenler arasındaki ilişkilerin doğasını e, ve veri setindeki aykırı değerleri görsel olarak kolay bir şekilde inceleyebiliyoruz. Bunun yanı sıra işte scatter plot fonksiyonu çeşitli özelleştirmelere de izin veriyor. Mesela işte noktaların boyutunu ve e, rengini değişken değerlerine göre ayarlayarak üçüncü bir değişkenin etkisini de görselleştirebiliyoruz. Bunun yanı sıra mesela hue, size işte ya da style parametreleri gibi parametreleri de var. Bu parametreler grafiğe ek bilgiler katmak için kullanılıyor. Mesela birazdan göreceğiz, mesela hue, e, hue diye bir e, parametremiz var. Biz aslında e, bu parametreyle verileri kategorilere göre ayırabiliyor ve farklı renklerde gösterebiliyoruz. Bunun yanı sıra mesela size parametresi noktaların boyutunu ayarlıyor. Başka bir değişkenin işte büyüklüğünü vurgulayabiliyoruz. İşte style ile de e, farklı şekillerde noktalar kullanabiliyoruz. Bunun yanı sıra işte istatistiksel uyum çizgileri diye e, bir olay var. Bu da burada da scatter e, plot ile birlikte regplot ve e, linplot fonksiyonlarını kullanarak aslında verilere en uygun regresyon çizgisini ekleyebiliyor ve değişkenler arasındaki ilişki hakkında daha fazla bilgi verebiliyoruz. Şimdi e, çok fazla uzatmak istemiyorum. İşin açığı bir e, şöyle yapalım, örnek yapalım. Bunları örnekte daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi ilk olarak şöyle pandas'ı import edeceğim şöyle. Sonrasında matplotlib nokta pyplot as plt diyeceğim. Sonrasında da import işte seaborn şöyle as S N S diyeceğim. Şurayı da şöyle biraz genişletmek istiyorum. Şimdi yapmak istediğimiz ilk şey tabii ki yine bir e, data oluşturmak temelde. Pandas nokta data frame diyeceğim şöyle. Geleceğim buraya da süslü parantezlerimi açacağım. Şimdi burada oluşturmak istediğim data aslında e, yıllara göre sigara satışlarının e, işte düştüğünü gösteren aslında bir grafik, bir data oluşturmak istiyorum. İşte bunu kentsel ve kırsal olarak da ikiye ayıracağım. Çünkü grafikte bu şekilde renkli olarak göstermek istiyorum. İlk olarak yıl datasını almak istiyorum. Şöyle e, geleyim şöyle iki binden başlayalım mesela iki bin dokuza kadar verelim. Şöyle iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz ve iki bin dokuz. Yani toplamda on yıllık bir datayı oluşturmaya çalışalım. Sonrasında mesela ne olsun? Sigara satışlarını oluşturmaya çalışalım. Şöyle sigara satışları diyelim şöyle. Şuraya geleyim. Mesela ilk yıl yüz milyon satılmış olsun. İkinci yıl doksan beş, doksan diye düşerek gitsin şöyle seksen beş, seksen, işte yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış ve sonunda da elli beş olsun. Şöyle şurayı da aralarda biraz açalım. Şöyle tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Doğru. Şimdi bir de şuraya bir virgül atayım. Bir de bölgeleri aslında e, bölge diyerek şu şekilde onu da yazdıralım. Bir de şuraya mesela kent, e, kentsel diyeyim şöyle virgül atayım. Şuradan itibaren şöyle kopyalamayı yapayım. dört, beş. Şöyle bir de kırsal yapacağım. Şöyle şu şekilde. Bunu da şu şekilde kopyalayayım. iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şu benim için şu an yeterli bir data diye düşünüyorum. Şöyle bakayım. Evet. Şöyle güzel bir datamız var aslında. Bu data üzerinde scatter plot fonksiyonumuzu çalıştıracağız. Şimdi nasıl çalıştıracağız? Scatter plot'ı nasıl yazacağız? Şimdi tabii ki e, şuradaki Seaborn kütüphanesini kullanarak e, bir işlem yapmak istiyoruz. Şimdi burada e, önemli olan bizim aktif olarak kullandığımız e, şöyle C N S, yani şuradaki Seaborn'u şu şekilde alıp scatter plot'ı şu şekilde yazıyoruz. Biliyoruz zaten bunu. İlk olarak neyi veriyoruz? Tabii ki datayı veriyoruz. Şöyle hatırlarsınız, bunu önceki derslerde de şu şekilde data eşittir data şeklinde yapmıştık. Şimdi buraya geleceğim. İlk kısımda şöyle yıl kısmında e, x ekseninde daha doğrusu yılın olmasını istiyorum. E, Y e, ekseninde ise sigara satışlarının yer almasını istiyorum. E, burada hue dediğimiz parametreye bölgeyi vereceğim. Bunu söylemiştim zaten. İşte farklı renkler oluşturmak istediğimiz için yapıyoruz diye zaten birazdan detaylı olarak da yazdıktan sonra anlatacağım. Şimdi buraya da tekrar style kısmına da bölgeyi vereceğim. Şuraya sadece şöyle e, palet kısmına gelip e, dip verebilirim.
S'i de size'ı da yani yüz olsun. Şöyle geleceğim. S N S pardon P L T diyeceğim buraya. E, title'ını yazmak istiyorum artık. Burada işte ne diyebiliriz? Yıllara ve bölgeye göre sigara satışları gibi bir şey söyleyebiliriz. Sonrasında plt nokta xlabel diyeceğim şöyle. X eksenimizde yıl yazmasını istiyoruz. Yanlış yazdım şöyle. plt nokta ylabel diyeceğim buraya da. Burada da sigara satışları diyeceğim. Şöyle hatta milyon diye yazalım. Plt nokta show diyerek aslında işimizi bitirmiş olalım. Şu şekilde artık aslında grafiğimizi çizdirmiş olduk. Şimdi buradaki e, kodun açıklamasına bakalım biraz. Yani buradaki değerler ne anlama geliyor. Şimdi şurası zaten biliyorsunuz data. Burada bir sıkıntı yok. Şuraya geldim. Benim için asıl olan aslında şurası. Şu aşağıyı da biliyorum. Title, X label, Y label, show biliyorum zaten. Bunları daha önce yaptım. Şuradaki scatter plot'tan sonra scatter plot'un içerisindeki parametreler aslında benim ilgimi çekiyor daha çok. Niye? Ben buradakilerin ne işe yaradığını daha iyi öğrenmek istiyorum. Zaten burada söylemişiz. X e, ekseninde demişiz ki yıl, Y ekseninde sigara satışları değişkenleri olsun. Şuradaki hue, bölge ve style parametreleri ise e, farklı bölgeleri farklı renk ve işaretlerle göstermemize olanak tanıyor. Böylece her bölgedeki trendler kolayca ayrıştırılabiliyor. Şuradaki palet kısmında ise e, renk paletini belirliyoruz ve size kısmında söylediğim gibi noktaların boyutunu ayarlayabiliyoruz. Çok güzel. Şuradaki dediğim gibi zaten title, X label, Y label ve show e, fonksiyonlarının ne işe yaradığını biliyoruz. Ve scatter plot fonksiyonunu şu şekilde e, gördüğünüz gibi iki bin yılından başlayarak işte yüz milyon satıştan başlamış. İşte iki bin dokuza kadar bu şekilde çizdirebiliyoruz. Çok güzel. Süper. E, şimdi burada duracağım. Bir sonraki derste aslında e, scatter plot ile birlikte e, regplot ve linplot e, fonksiyonlarından bahsetmiştik. Regresyon çizgisi ekleme ve değişkenler arasındaki ilişkiyi e, gösterme açısından iki fonksiyonumuz var daha demiştik. O fonksiyonlara da aslında bir göz atmak istiyoruz.